Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün sizlerle bir vlog tarzı bir videodayım ve bugün size bahsedeceğim şey şöyle. Bu ufaklık. Bu Neo artık bizim evin yeni üyesi. Şöyle gösterelim. Bakalım odaklayabilecek miyiz Neo'ya? Şöyle yaklaştırırsam, evet. Artık bize bir ekibe maskot katıldı. Yeni maskot. Maalesef Çilek'ten sonra bayağı üzülmüştüm. Bunu bir arkadaşım bana hediye etti. Sahiplendirdi. Ee, o şekilde bu ufaklığa sahip olduk. üç aylık daha ve kendisi oldukça pis. Şu şekilde gösterebilirim. Bayağı pis çalışıyor. Buradan geliyor. İşte kumunu alıyor. Yem, yemini alıyor. Sonra hop dışarı fırlatıyor. <clears throat> Şimdi bu ufaklık aslında üç gündür bende. Daha atacaktım video fakat şöyle bir şey oldu. Ee, atamadım. Neden? İlk bir kendim biraz bir şey alıştırmak istedim açıkçası. Bu sebepten atamadım. Şimdi e, birazcık şunu tripod olarak kullanırsam onu halledeyim. E, hareketler yapalım. Bakalım ne kadar alışmış bize. En kötü şöyle biraz eğim katacağız. Hı. Biraz daha yaklaştırabilirsem, fokusu da içeri alırsak aynen aldık. Şimdi bu ufaklık <clears throat> üç aylık ve birazcık korkak. Çözeceğiz şimdi. Odağı alabilirsem kendime. Aynen odağı aldım. Bak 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 nasıl saldırıyor. Odağı kitleyemiyor muyum şu içeri doğru? Kitledim sanırım. Gel bakalım. Şimdi daha ele alıştırma sürecindeyim. Birkaç gün sonra salacağım. Tamam, ele geldi galiba. Aynen, elimize aldık. Şu anda elimde tutuyorum. Şimdi yavaş yavaş bas, başladı aslında. Parmağımda durmaya başladı ve birkaç kere de kendisini sevdim. Sevdirtiyor. Aman yavaş, şş, sakin. Elimde duruyor. Onda bir sıkıntı yok. Tamam, in tüneyine. Baya büyük bir kuş bu arada. Yani şöyle göstereyim. Neredeyse şöyle ufaklık kenara kaydı. Kenara alalım biz de. Baya büyük kendisi. Bakalım sevdirtecek mi?
Biraz yormam gerekiyor sevdirmek için ama dur bakalım. Şimdi daha üçüncü günüm. Yine alıştı biraz ama ben elimde tutsam sanki daha iyi olacak buradan öte. Şöyle bir elime alayım kamerayı, o şekilde en azından bir çekmeye çalışalım. Ama ufaklık gayet canlı, neşesi yerinde. Ee, probiyotikli su verdim kendisine. Bak bak tıslıyor bak. Ama şöyle bir şey var. Ee, ısırmayı bilmiyor. Ee, gagalı bak bak. Biraz hırçınlaştı. Bir yandan da kamera tuttuğum için kendisine. İşte bakın böyle taşları alıyor. Buradan yemini alacak. Al bakalım. Yemini yiyor. Bazen yemi yemek için şuraya çıkıyor. Buraya çıktığı zaman da buradan aşağı fırlatıyor yemini. Şşş. Bak bak bak. Niye hırçınsın ya? Şşş. Dün sevdiriyordun. Kamerayı görünce mi? Bakalım sevdirtecek mi? Biraz yormak gerekiyor aslında. Şimdi daha yeni alışma sürecinde olduğu için biraz yormaya çalışıyorum. Yorduktan sonra zaten teslim oluyor el mecbur. O sırada elinizin tehdit olmadığını öğretiyorsunuz ona zaten. Böyle size yem yerken de Neo'yu izletmiş olayım. Bak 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 nasıl götürüyor. Sevebilir miyim? İzin var mı? Gel. Tamam gel elime çık. Tamam elime aldım mesela. Arada geliyor elime. Böyle buradayken kanatlarını sevdirtiyor. Ya bu kadarını şu anda yapmam. Ya üç günde oldu bu. üç günde elime alıştı. Tabii daha kafasını çok dokundurtmuyor. O kadar aşırı güvenini kazanamadık ama yine gayet sevimli. Ha bakın buraya çıkıyor. Buradayken yiyor yemi. Sonra hop aşağıya. Buraya tül tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Korkma. Yani şuraya kadar bir tül çekersem eğer en azından burası daha temiz olacaktır. Bu aldığım kafes zaten bayağı geniş bir kafes. Şöyle bir rafı var. Bu raf sayesinde temizliği de çok kolay. Öyle bir raf aldım. Yani buraya bir tül de taktım mı beyefendinin keyfine denecek yok, değil mi?
Evet, bir tüy döktü. Tüy, yani boyutunu anlatmam için size sadece şu tüyü şöyle tutmam bile yeterli olabilir. Yani dediğim gibi şu kadar bir boyu var neredeyse, rahat. Evet, Neo'muzun ilk videosu böyle olsun. Daha üç aylık bir kuş. Sultan papağanı. Bakalım ileride yeterince eğitirsem omzumda böyle güzel videolar gelecek. Ee, o zaman videoyu da Neo ile kapatalım. Selamı ben verdim. Girişi ben yaptım. Çıkışı da Neo yapsın. Gel bakalım. Hiç ötmedi ama öttürmeye çalışalım biraz. Öt bakalım. Evet, neyse. Sesini duydunuz. Gayet tatlı. Son kez bir de elime almaya deneyeyim bakayım. Neler yapacak. Hadi son kez bir gel bakalım elime. Yok. Kaçmayı tercih etti ama alabiliriz sanki. Dediğim gibi daha yeni yeni eğitmeye başlayacağım için tamam, elime gördüğünüz gibi gene geldi. Gayet taşınıyor. Keyif yerinde. Hadi çık bakalım sen tüneyine. Bu tüneyi aslında biraz daha uzun alıp şu karşıdaki yere oturtmak istiyorum. Bakalım, tünek kısa geldi. Sallanıyor ama uyurken çok sıkıntı yapmıyor. Çünkü uyurken kay bakalım, atla aşağı. Uyurken burada durduğu için bu kısım sallanmıyor. Burada uyumadığı için burada uyuyamaz zaten, sallanıyor. Aynen öyle. Ee, burada uyuyor, burada uyuyor. Sallanmadığı için sıkıntı yok. Burada da zaten diğer şeyleri var. Ne oldu, kameraya mı çıkacaksın? Burada da zaten işte gaga taşı falan var. Bu şekilde kafesim zaten e, altmışa altmış bir, e, kırk iki kırktı galiba. Öyle bir şeydi. Aynen öyle. E, normalde bu ortadan ikiye de bölünüyor. Buradan isterseniz bir raf yapıp iki ayrı bölme yapabiliyorsunuz. İki kapısı var kafesin. Burada bir tane, burada bir tane. Hatta burada da iki farklı, yani buraya iki yemlik, buraya iki yemlik koyabiliyorsunuz. O şekilde gayet geniş bir kafes aldım. Ki belki ileride yanına bir arkadaş getirebiliriz. O zaman e, görüşmek üzere. Şöyle bir kamerayı kendime çevireyim. E, o zaman görüşmek üzere. Neo'yla yeni videolar gelebilir. Şimdilik daha alışma sürecinde, alıştıktan sonra çok daha güzel videolarla karşılayabiliriz. Değil mi Neo? Ha? Neo'nun da keyfi yerinde. O zaman hoşça kalın. Bay bay.